Ya yok, geç kaldığım için değil. Bir yazı yazdım, o yüzden oldu.
Değil mi?
Tabii başka neden olacak ki? Ya bir kere gazetenin başındaki adam gazeteci değil. Kalkmış bir de bana işimi öğretmeye kalkıyor. Ben buna bir bağırdım merkezin içinde.
<laughs> İyi demişsin de sen de bir iki defa kovulmuştun değil mi?
Evet. Ben aslında ne yanıyorum biliyor musun? Başka memlekette olsam var ya alnımdan öperlerdi, alnımdan. Ama burada kocaman bir hiç.
Yok canım, burada anında tekmeyi basıyorlar.
Siz de vurun bakalım. Harbiden de düşen dostu olmazmış ha.
Yok be Cemal, şakadan takılıyoruz sana.
Ha.
Yok abi, moralin düzelsin diye yapıyoruz.
He, sen şu cebinden al bozukları.
Yok be abi, bugünkü çay benden, benden.
Sahi mi? İyi hadi bakalım. Eyvallah. Ey gidi koca dünya. Ne zaman yüzüme gül.
Ne diyorsun be?
Ablacığım ben size demedim ablacığım, ben dünyaya şey yaptım.
Kime diyorsun kardeşim?
Ya ben işten atıldım da öyle.
Beter ol.
Tövbe tövbe. Sen beter ol diyeceğim. Ay. Ya bir nefes al Allah aşkına. Herkes üstüme gönderiyorsun. Bir dur ya. Simit. O zaman çay. Allah! Hanımefendi! Hanımefendi iyi misiniz? Mustafa abi koşun ya. Koşun, kadın bayıldı. Hanımefendi. Ya ne oldu sana şimdi? Dur. Dur, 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 dur. Ne oldu? Abi bilmiyorum vallahi ben bir şey yapmadım ha. Birden bayıldı. Ya düştü bayıldı. Gel gel gel. Götürelim abi gel.
Ne oldu kardeşim?
Kendine gelmeye başladı.
Nesi varmış?
Tansiyonu düşük çıktı biraz. Serum bağladık. Belki açlıktan bayılmış olabilir. Tahlil için de kan aldık.
Tahlil. Ne yapalım? Ya ben işten kovuldum da yine. Benim bu sigorta yalan olmuş olabilir.
Saçmalama be oğlum. Aramızda lafım olur. Hallederim ben.
Ya yok ben halledeceğim de şu ara değil hani.
Cemal. Ben hallederim diyorsam hallederim. Sen şimdi kızı al, karnını iyice bir doyur. Bir iyilik yapmışsak tam yapalım bari.
Değil mi?
Halı sahaya da uğramıyor mu ara? Çocuklar gönül koyuyorlar ona göre.
Ya çalışmaktan vaktimiz olmuyordu. Şimdi vaktim çok. Düşerim kesin.
Göreceğiz. Yarın tahlil sonuçları çıkar zaten. Yarın görüşürüz.
Eyvallah kardeşim, çok sağ ol. Biraz daha iyi misin? Serum iyi geldi mi? Anladık konuşmayı sevmiyorsun da doktora hiç olmazsa ismini söyleseydin. Sanki seni böyle zorla alıkoymuşum gibi oldu. Allah'tan doktor tanıdık da sıkıntı çıkarmadı. Gerçekten adın ne senin?
Çukur.
Çukur mu? Oh! Ben de çukur deyince <clears throat> bir an adım mı Çukur dedim.
Bu saatte sen hiç gelmezdin. Hayırdır?
Sorma abi ya. Sabahtan beri başıma gelmeyen kalmadı. Öyle derken senden bahsetmiyorum, yanlış anlama. Başka mevzular var da anlatırım ben sana sonra.
Üzülme sen hanım kızım. Bunun burnu hiç çıkmaz. Bir haber uğruna dövülür, kakılır, itilir. Hayatı böyle. Gazeteci işte.
Aşk olsun Rasim abi ha. Sen de benim idealist kişiliğimi nasıl ezikledin 2 dakikada.
Bir şey içer misin hanım kızım?
Abi biz başlayalım, sonra söyleriz.
Tamam paşam. Afiyet olsun.
Rasim abinin hamsisi bir numaradır. Başlasana. Vallahi kusura bakma ben de alıyorum.
Daha iyisin değil mi? İyi. Nerede oturuyorsun? Yarın tahlil sonuçların çıkacakmış. Hastaneye gitmen lazım. İstersen tanıştığımız parka gel, birlikte gidelim. İşten kovulduğum için tüm gün boşum nasıl olsa. İstersen tabii. Bende fazladan bir tane oluyor. Sende kalsın. Haber peşinde koştururken aceleden böyle unutunca alıyorum ben. Sen burada mı yaşıyorsun?
Hayır.
Nerede yaşıyorsun?
2 gün önce geldim buraya. Çantamı, her şeyimi çaldırdım. Sokaktayım 2 gündür.
Sokakta. Akraban falan vardır ama herhalde.
Yok.
Sen evden mi kaçtın? Bak öyleyse eğer aileni arayalım.
Her şey için sağ ol.
İyi tamam. O zaman eyvallah. Doğru mu söylüyor lan acaba? Sokakta kalıyor olabilir mi? Yok ya. Öyleyse de sana ne oğlum, aile meselesi sonuçta. Akşam akşam ne iş alacağım başıma ya?